üç çarpı eksi bir eksi üç, eksi üç artı bir eksi iki, eksi iki bölü üç. dört çarpı eksi beş eksi yirmi artı bir eksi on dokuz, eksi on dokuz bölü dört. yedi çarpı eksi üç eksi yirmi bir artı bir eksi yirmi, eksi yirmi bölü yedi. üç çarpı eksi beş eksi on beş artı iki eksi on üç, eksi on üç bölü üç. yedi çarpı eksi üç eksi yirmi bir artı iki eksi on dokuz, eksi on dokuz bölü yedi. dört çarpı eksi dört eksi on altı artı bir eksi on beş, eksi on beş bölü dört. sekiz çarpı eksi üç eksi yirmi dört artı bir eksi yirmi üç, eksi yirmi üç bölü sekiz. dört çarpı eksi beş eksi yirmi artı beş eksi on beş, eksi on beş bölü dört. yedi kere beş otuz beş, otuz beş eksi bir otuz dört, otuz dört bölü yedi. dört kere yedi yirmi sekiz, eksi bir yirmi yedi, yirmi yedi bölü dört. yedi kere üç yirmi bir, eksi altı on beş, on beş bölü yedi. altı kere iki on iki, eksi beş yedi, yedi bölü altı. dört çarpı eksi üç eksi on iki, eksi bir daha eksi on üç, eksi on üç bölü dört. dört çarpı eksi iki eksi sekiz, eksi bir daha eksi dokuz, eksi dokuz bölü dört. dört çarpı eksi üç eksi on iki, eksi üç daha eksi on beş, eksi on beş bölü dört. beş çarpı eksi iki eksi on, eksi üç daha eksi on üç, eksi on üç bölü beş. üç çarpı eksi yedi eksi yirmi bir, eksi beş eksi yirmi altı, eksi yirmi altı bölü üç. yedi çarpı eksi beş eksi otuz beş, eksi iki eksi otuz yedi, eksi otuz yedi bölü yedi. üç çarpı eksi on üç eksi otuz dokuz, eksi iki daha eksi kırk bir, eksi kırk bir bölü üç. üç çarpı eksi üç eksi dokuz, eksi iki daha eksi on bir, eksi on bir bölü üç. üç çarpı eksi dört eksi on iki, eksi iki eksi on dört, eksi on dört bölü üç.
beş çarpı eksi üç eksi on beş eksi iki eksi on yedi eksi on yedi bölü beş. üç çarpı eksi üç eksi dokuz eksi beş eksi on dört eksi on dört bölü üç. yedi çarpı eksi iki eksi on dört eksi iki daha eksi on altı eksi on altı bölü yedi. on bir çarpı eksi dört eksi kırk dört eksi dokuz daha eksi elli üç eksi elli üç bölü on bir.